Yukarıdaki eşit aralıklara ayrılmış sayı doğrusunda A, B, C, D birer tam sayıya karşılık gelmektedir. Buna göre hangisi yanlıştır? Çocuklar sıfır ile eksi altıya gelene kadar kaç bölme ayrılmış? bir, iki, üç bölme. O zaman ikişer ikişer ilerleyeceğiz. Yani eksi iki, eksi dört, eksi altı şeklinde bir daha ilerle eksi sekiz. İkişer ikişer ilerlediğimizde sıfırdan sonra iki, dört, altı, sekiz şeklinde gideriz. Yani bütün sayıları bulduk. A sayısı eksi sekizdir diyor. Doğru. C sayısı dörttür diyor. Evet doğru. B eksi birdir diyor. Hayır yanlış. B eksi iki çıktı. D sekizdir. O da doğru. Yanıtımız C seçeneği. Zemin katta bulunan bir asansör önce iki kat aşağı, sonra sekiz kat yukarı ve daha sonra beş kat aşağı hareket ediyor. Buna göre asansör en son kaçıncı katta durmuştur? Çocuklar zemin katta duruyoruz. Yani sıfırıncı kat. Önce ne yapıyor? iki kat aşağı iniyor. iki kat aşağı inince eksi ikiye geldi. Sonra sekiz kat yukarı çıkıyor. Aşağıdan iki kat çıkınca ne oldu? Sıfıra geldi. Toplam sekiz kat çıkacaktı. altı katı kaldı. Buradan artı altıya ulaştı. Daha sonra beş kat aşağı hareket ediyor. altıncı kattaydı. beş kat aşağı inerse nereye denk gelir? altıdan beşi çıkarınca birinci kata denk gelir değil mi? Buna göre asansör en son kaçıncı katta durur? Birinci katta durur. A kümesi mutlak değeri ondan küçük sayılar, B kümesi negatif tam sayılar. Buna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Mutlak değeri ondan küçük sayıları hemen yazalım çocuklar. Mutlak değeri ondan küçük olanlar dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, devam ediyorum. Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz ve eksi dokuz. Bunların hepsinin mutlak değeri ondan küçüktür. Peki negatif tek tam sayılar. Negatif tek tam sayılar. Eksi birden başlıyor. Tek olacak. Eksi üç, eksi beş, eksi yedi, eksi dokuz, eksi on bir, eksi on üç diye gidiyor. Bitmedi. Ama yukarıdakiyle kesişimini sorduğu için burada bıraktım. Şimdi iki kümede de ortak olan elemanları kesişime dahil edeceğiz. Bakın eksi bir B kümesinde var, A'da da var. Bunlar ortak. O halde A kesişim B'yi yazalım hemen.
Eksi birler ortak. Peki eksi üç A'da da var, B'de de var. Bu da ortak. Eksi beş B'de de var, A'da da var. Ortak. Eksi yedi de aynı şekilde ortak. Eksi dokuz da ortak çocuklar. Eksi on bir yok. Eksi on üç ortak değil. Zaten pozitif sayılar ortak değil. Çünkü B kümesi negatiflerden oluşuyor. Dolayısıyla kümeyi oluşturduk. Kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş elemanlı. Deniz seviyesinden yükseldikçe her yüz metrede sıcaklık bir derece azalır. Sıcaklığın on derece olduğu bir yerden kaç kilometre yükseğe çıkılırsa sıcaklık eksi on derece olur. Çocuklar, deniz seviyesinden yükseldikçe her yüz metrede sıcaklık bir derece azalıyormuş. O halde burası deniz seviyesi olsun. Yani sıfır noktası olsun. Her yüz metrede bir derece azalacak. Sıcaklık on derece. Kaç kilometre yükseğe çıkarsam eksi on olur. Şimdi burada sıcaklığım on dereceymiş. yüz metre gittim dokuz oldu. yüz metre daha gittim sekiz oldu. yüz metre daha gittim yedi oldu şeklinde eksi ona kadar gideceğiz. Dolayısıyla çocuklar ne yapıyoruz? Önce on dereceden başladım. yüz metre ilerledim. dokuz oldu. yüz ilerledim sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır oldu. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz ve eksi ona ulaştım. Her bir yıldız yüz metreye denk gelir. Kaç yıldızım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de aşağıda sanırım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yirmi tane yıldız var. Her yıldız yüz metreye denk geliyordu. yirmi ile yüzü çarparsam ikinin yanına üç sıfır atacağım. iki bin metre. Bana kaç kilometre olduğunu soruyor. bir kilometre bin metredir. O zaman iki bin metre iki kilometreye denk gelir. Yanıtım B seçeneği. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde eksi yüz santimetre noktasına bulunan karınca artı elli santimetre noktasına gidecektir. Buna göre karıncanın gideceği yol kaç santimetredir? Çocuklar eksi yüzden sıfıra gelene kadar yüz santimetrelik bir mesafeyi aldı. Sıfırdan artı elliye gelene kadar elli santimetre daha aldı. İkisinin toplamından yüz elli santimetrelik bir mesafeyi yürümüş oldu. Yanıtım.
Esra eksi dokuzdan büyük, beşten küçük tek tam sayıları, Özlem eksi ikiden büyük, on üçten küçük çift tam sayıları bir kağıda yazıyor. Buna göre Özlem Esra'dan kaç tane fazla tam sayı yazmıştır? Önce Esra'nın hangi sayıları yazdığını bulalım. Eksi dokuzdan büyük, beşten küçük tek sayıları yazacak. Eksi dokuzdan büyük ilk tek sayımız eksi yedi. Sonra eksi beş, eksi üç, eksi bir, bir, üç, beşi yazamam, beşten küçük olsun diyor. Şimdi de Özlem'in yazdığı sayılara bakalım. Eksi ikiden büyük, on üçten küçük çift sayılar. Eksi ikiden büyük olan ilk çift sayım sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Buna göre Özlem Esra'dan kaç tane fazla yazdı? Esra kaç tane sayı yazdı çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Özlem kaç tane yazdı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Yani bir tane fazla sayı yazmış olur. Yukarıdaki eşit aralıklara bölünmüş sayı doğrusunda A, B, C, D, E birer tam sayıya karşılık gelmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çocuklar, her bir aralık birer birer artmış. Dolayısıyla verilmeyen sayıları bulabiliriz. Birden sonra iki, burası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devam edelim sol tarafa doğru. Eksi birden sonra eksi iki, eksi üç, burası eksi dört, eksi beş, eksi altı, burası eksi yedi. Verilen sayıları bulduk. Şıklara bakalım. A ile E'nin toplamı birdir. A sayısı eksi yedi, E sayısı sekiz. Çocuklar, eksi yedi artı sekiz işleminde pozitiften negatif çıkarılır. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. Büyük sayı pozitif olduğu için büyük sayının işaretini yazdım. Artı bire eşittir. Doğru. B'ye bakalım. Eksi B. Şimdi B eksi dörttü. Bunu bir de eksiyle çarparsanız ne olur? Artı dört olur. Artı D yani dört. İkisinin toplamı sekiz. Doğru. B eksi E. B eksi dörttü çocuklar. Eksi E de sekiz. İki tane eksi sayı. Bunları toplayacağız. Sonuç yine eksi olacak. sekiz, dört daha on iki. Eksi on iki doğru. Eksi C eksi A. C iki idi. Eksi C eksi iki olur. Eksi A eksi yedi idi. Bir de önüne eksi alırsa artı yedi olur. Şimdi bir negatif bir pozitif sayı var toplama işlemi. Büyük sayıdan küçüğünü çıkaralım. yediden ikiyi çıkardım beş. Büyük sayının işareti olan artıyı yazalım. Yani sonuç artı beş olması gerekirken eksi dokuz yazılmış. Yanlış yanıtımız D seçeneği.
Aşağıdaki tabloda beş ilin aynı gündeki hava sıcaklıkları verilmiştir. Tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bayburt'un hava sıcaklığı Erzurum'un hava sıcaklığından dört derece fazladır. Bayburt iki demiş, Erzurum eksi iki. Eksi iki ile iki arasındaki mesafeye bakacağız çocuklar. Bakın burası eksi iki, burası sıfır, burası da artı iki. Eksi iki ile sıfır arası iki birim, sıfır ile artı iki arası iki birim. İkisinin toplamından mesafe dört birim. Yani dört derece sıcaklık farkı var. Dolayısıyla Erzurum'un hava sıcaklığından fazla mıdır Bayburt? Evet, fazladır. dört derece fazladır. Hava sıcaklığı en düşük olan il Erzurum'dur. Bu sayılar içerisinde en küçük olan Erzurum'daki sayı, bu da doğru. Aralarındaki hava sıcaklığı farkı en fazla olan iki il Antalya ile Bayburt'tur. Çocuklar, en küçükle en büyük arasındaki fark en fazla çıkar. En küçük Erzurum, en büyük Antalya. O zaman Erzurum'la Antalya demesi gerekirdi. Antalya ile Bayburt dediği için yanlış. Antalya'nın sıcaklığı Erzurum'un sıcaklığından yirmi üç derece fazladır. Çocuklar, hemen bakalım. Burası sıfır. Antalya yirmi bir derece. Düzgün çizelim sayı doğrumuzu. Antalya yirmi bir derece. Erzurum ise eksi iki derece. Eksi ikinin sıfıra olan uzaklığı iki birim. sıfırın yirmi bire olan uzaklığı da yirmi bir birim. Dolayısıyla ikisinin toplamından iki ile yirmi birin toplamından yirmi üç çıkıyor. Dolayısıyla Antalya Erzurum'dan yirmi üç derece daha fazla sıcaklığa sahip, doğru. Yanlış yanıtımız C seçeneği. Sıcaklık değeri yerden yükseldikçe azalmaktadır. Bir dağın zirvesine doğru yükseldikçe hava soğumaktadır. Bir dağın şekilde belirtilen noktalarında aynı anda yapılan bir ölçümde elde edilen sıcaklık değerleri hangisindeki gibi olabilir? Çocuklar, en yüksekte K noktası var. Hemen onun alt tarafında L noktası, en alçakta da M noktası. Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalıyormuş. Dolayısıyla bu M noktası büyük olacak. L noktası orta değer, K noktası da küçük olacak çocuklar. Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azaldığı için. En küçük K, sonra L, en büyük de M olacak. Dolayısıyla A seçeneğini yorumlayalım. Öncelikle en küçük K, sonra L, en büyük de M olacağını yazalım. K iki ise L eksi on dokuz olabilir mi? Olamaz. Çünkü iki sayısı eksi on dokuzdan daha küçük değildir. Daha büyüktür. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. B'ye bakalım. K iki ise L eksi on bir olamaz. iki eksi on birden küçük değildir çocuklar. Dolayısıyla B'yi de eledim. K eksi on dokuz ise L eksi on bir olabilir. Çünkü eksi on dokuz eksi on birden küçüktür. M de iki olabilir. Eksi on bir ikiden küçüktür. Yanıtımızı bulduk. Devam edelim yine denemeye. K eksi on bir ise L eksi on dokuz olamaz. Çünkü eksi on bir eksi on dokuzdan küçük değildir çocuklar. Bu da yanlış. Yani bizim yanıtımız C seçeneği.
Yukarıdaki tabloda illerin Ocak ayı gece ve gündüz sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre hangi ilin gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark en fazladır? Çocuklar, öncelikle Balıkesir iline bakalım. Eksi bir ile yedi arasında şöyle düşünüyorsunuz. Biri eksi biri artı olursa bu ikisi arasında ne kadar fark olduğunu bulmak için hiç işaretlerini düşünmeden sayıları toplayacağız. yedi ile biri topladım. Aralarındaki fark sekiz. üç ile beşi toplayacağım. Yine sekiz. Zıt işaretli ise aralarındaki farkı bulmak için toplama yapıyorum. Bunlar aynı işaretli. Aynı işaretliler çıkarılır. dörtten biri çıkardım. üç fark var. Bunlar zıt işaretli toplayacağım. altı ile dördü topladım. on fark var. Hangi ilin gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark en fazla çıktı? Kütahya ilinin. Yanıtımız D seçeneği. İçinde helyum gazı bulunan bir balon bırakıldığı andan itibaren her otuz saniyede yüz metre yükseliyor. Yerin sıfır olduğu kabul edildiğinde balonun üç dakika sonraki yüksekliğini ifade eden tam sayı kaçtır? Çocuklar otuz saniyede yüz metre yükseliyormuş. üç dakika kaç saniyedir onu bulalım. bir dakika altmış saniye olduğu için üç dakikayı bulabilmek için üç ile altmışı çarpmalıyız. yüz seksen saniye olarak buluruz. Yani yüz seksen saniye sonraki yüksekliğini soruyor bize. Başlangıç sıfır noktası otuz saniyede yüz metre yükseliyormuş. Bakın otuz saniye geçti. yüz metredeyiz. Bir otuz saniye daha geçti çocuklar. altmış geçmiş oldu. Biz iki yüz metredeyiz. Bir otuz saniye daha geçti. doksan geçmiş oldu. üç yüz metredeyiz. Aynı şekilde bir otuz saniye daha geçti. dört yüz metredeyiz. yüz yirmi oldu. Bir otuz daha geçti. yüz elli saniye. Biz beş yüz metredeyiz. Bir otuz daha geçerse altı yüz metredeyiz ve yüz seksen saniyeye ulaşıyoruz. Bakın otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. Biz ne yaptık? altı yüz metreye kadar çıkmış olduk. Mutlak değeri üçten küçük olan tam sayılar kümesi hangisidir? Çocuklar mutlak değeri üçten küçük olacaksa iki, bir, sıfır, eksi bir ve eksi iki sayılarını kullanabiliriz. Dolayısıyla belirtilen sayılarımız B seçeneğinde verilmiş.